Bak bunu buradan çıkartırsan yüz yirmi yedi olur.
Yo, yüz otuz yedi olur.
Aa, kafa başka bir yerde tabii.
Ya keşke ben de çocuklarla gitseydim, bir faydam olurdu.
Yani Şahincim, olur mu öyle şey? Sen şu haline bak. Önce toparlan. Anne, ne oldu Arsa? Bir haber var mı?
Az önce konuştum. Cuma gününe yetişecek diyorlar. Son ödeme günü de cuma. Allah'ın izniyle halledeceğiz inşallah.
Amin. Yoksa biteriz. Nana bir gaz verdi, herkese bir şey demedim ama. Böyle iki börek, üç portakalla çıkamayız düzlüğe, söyleyeyim ben.
Öyle deme kızım. Nana sayesinde Poyraz'ın yüzü güldü. Bu bile yeter.
Hay nanalar kovalasın seni. Şeytan diyor söyle evliliklerinin formalite olduğunu, çıldırsın. Onun da vakti gelecek ama.
Çocuklar, bitirdiniz mi börekleri?
Kapış kapış gitti Cennet anne. Eline sağlık. Ama yarın dört tepsi lazım.
Nana hepsini satar demiştim.
Yaparım kızım. Aklına sağlık. Ya bir sürü de malzeme almışsınız.
Hanım sayesinde. O olmasaydı ben biraz zor satardım bunları.
Vallahi helal size. Ben bir günde ancak bunun yarısını satabiliyorum.
Eşin iyisi zor günde belli olur derler. Boş almamışım.
Ee, oğlum, kimi zorda bırakır, kimi sımsıkı sarılır. Aferin kızım sana.
Allah kahretsin. Ben değil. O kız oldu kahraman. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım.
Pelin, sakin ol. Biraz sessiz. Herkes seni duyacak. Al bundan çıkar öfkeni. Boşuna üzüyorsun kendini Pelin'cim. Üç beş bir şey sattılar diye gaza geldiler. Heveslendiler. Birkaç güne geçer Nana Hanım'ın rüzgarı.
Geçici falan değil. Poyraz'ın ona nasıl baktığını görmedin mi? Tal kurmuş resmen kalbini kızın ya. Sadece onun değil, herkesin. Böyle mi sahip olacağım Poyraz'a? Ne yaparsam yapayım o parlıyor. O iyi, o masum, o güzel. Doğru olan o. Ben satayım sadece. Yolundan çekmem lazım onu. Yoksa istediğime bir daha asla sahip olamam.
Neye sahip olmayacaksın Pelin? Ve senin yoluna çıkan kim? Odama giderken işittim. Çok merak ettim.
E ne olacak nanacığım? Abisi yüzünden huzurlu, mutlu bir hayata sahip olamayacak diye üzülüyor. Bu ailenin başına açtığı her şeyden de kendisini sorumlu hissediyor. Harap oldu kız.
Sizde güzel söz var. Bu da geçer. Bu da geçecek. Üzülme, hiçbiri senin suçu değil. Poyraz'ı dediğin gibi.
Elimde değil. Böyle bir durumda nasıl üzülmem?
Ben de böyle zamanlardan geçtim. Poyraz'la böyle tanıştık. Başım beladaydı. O destek oldu. Çıktık kara günlerden. Şimdi sen zordasın. Biz de senin yanındayız. Bitecek bunlar. Her şey yoluna girecek. Ben üstümü değiştireceğim. Sonra da bitki çayı yapacağım kendime. Boğazım ağrıyor. Zorladım biraz. Siz de ister misiniz?
Yok canım, ben almayayım. Sana geçmiş olsun.
Ben de istemiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam.
Bu iyi niyet gösteri beni hasta ediyor. Ben Poyraz'a sığındım, ona değil.
Benim dünyama hoş geldin.
Poyraz'ın yanında her an. Yaklaşamıyorum bile. Yarın yine çıkacaklar satış yapmaya.
Belli mi olur? Belki de çıkamazlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.